Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin Sarıkaya. Bugünkü videomuzun konusu pandül. Pandülün hem nasıl kullanıldığını, hem birkaç uygulama yaparak hem de neleri pandül olarak kullanabilirsiniz, bununla ilgili size bilgiler vereceğim. Hadi kullanıma geçelim. Sarkaç ve pandül dediğimiz şey bizim manyetik alanımızda çalışan, manyetik alanımızda cevabı hazır olup bizim bilinç düzeyimizde o cevapları bulamadığımız her şey için kullanabildiğimiz bir şifa aracı. Birçok maddeyi aslında pandül olarak kullanabilirsiniz. Normalde piyasada doğal taş versiyonları ve en çok tercih edilenler pirinçler. Pirinçlerin herhangi bir şekilde enerjilerini temizlemeye ihtiyaç duymuyor. Yani pirinç herhangi bir negatif enerjiyi kendi bünyesine almadığı için dolayısıyla pirinçten yapılmış pandülleri tekrar tekrar şifalandırmanıza ya da arındırmanıza gerek kalmıyor. Doğal taş olanları da bu elimde gördüğünüzde florit benim en sık kullandığım pandülüm. Bunu da haftada bir, 10 günde bir ihtiyaç duyduğunuzda ya da çok yoğun çalışmalar yaptığınızda, enerjisinin ağırlaştığını hissettiğiniz noktalarda bir gece toprakta bekleterek kendisini topraklamasını ve nötrlemesini sağlayabilirsiniz. Pandülü şimdi nasıl kullanacağız? Öncelikle bir pandülün sizin için çalışıp çalışmadığını anlayabilmeniz gerekiyor. Diyelim ki ben bu taşı yeni almış olayım. Sesli olarak önce ona bir hoş geldin diyorum. Avucumda bir süre bekletiyorum. Enerjisini hissediyorum. Hatta gerekirse bir gece toprakta bekletip sonra şifa çalışması yapmaya başlıyorum. Bu tarz daireler çizerek evet, hayır, belki, şimdi değil gibi çok net görünüyordur diye tahmin ediyorum kamerada. Bu tarz bir şema oluşturup, yani illa bu kartlardan satın almanıza gerek yok ama şöyle göstereyim. Çok çeşitli şekillerde D&R'dan almıştım ben bu kart serisini. Farklı farklı sorularınıza cevap verebilecek şekilde kartlar var. İsterseniz direkt olarak bunlardan da destek alabilirsiniz. Bu arada ben pandül eğitimi aldım. Ama eğer pandül eğitimi almak istemez, kendiniz keşfetmek isterseniz de D&R'da satılan böyle bir kitap var. Bu kitabı da şöyle görünüyor sanırım. Şöyle daha net olması lazım. Bu kitabı da satın alarak yine aynı bilgilere ulaşabilirsiniz. Pandül birazcık keyif, eğlence işi aslında. Eğer pandüle çok fazla anlam yüklerseniz zihniniz çok fazla devreye girer. Bu da sizin aldığınız cevaplarda zihninizin istediği cevapları almanıza sebep olur. Eğer herhangi bir şekilde pandül almak istemiyorsanız da, sadece bu şifa enerjisinin nasıl çalıştığını merak ediyorsanız da bu tarz bir doğal taş yerine sahip olduğunuz, ara ara üzerinizde taşıdığınız, ben bu arada ipini çok uzun bağlamışım, herhangi bir bilekliğinize ip bağlayarak da yine pandül görevini görebilirsiniz. Ama buradaki şey, bu arada benim bilekliğim taşları da çok ağır olduğu için biraz titreme yapıyor. Daha ince bir bileklikle bunu kendiniz sağlayabilirsiniz. Yani illa doğal taş olmasına da gerek yok bu arada. Altın, gümüş ya da herhangi bir imitasyonla da aynı şeyi sağlayabilirsiniz. Buradaki amaç sorularımıza cevap almak. Mesela bilekliğime soralım. Benim için pandül olarak çalışır mısın?
Direkt hiç dirseğimi hareket ettirmediğim halde evet yönünde hareket ediyor. Peki seni kullanarak başka insanlar hakkında şifalandırma yapabilir miyim? Ve hızlanmaya başladı. Dengeye gel ve dur. Dengeye gel ve dur dediğinizde başta durmakta zorlanabiliyorlar. Özellikle çok hareket ettiklerinde. Biraz beklemek ve zaman vermek gerekiyor. Ve durdu. Şimdi bana ait olan yine gümüş bir kolyede deneyeceğim. Herhangi bir kolyenizi de bunun için kullanabilirsiniz. Ya da sürekli üzerinizde taşıdığınız yüzüğe bir ip ya da bir zincir bağlayarak da aynı şeyi yapabilirsiniz. Sevgili kolyem, seni pandül olarak kullanabilir miyim? Direkt evet üzerinde gidip gelmeye başlıyor. Hatta ben ilk pandül satın aldığımda dengeye gel ve dur. İlk pandül satın aldığımda ben sadece bir Instagram'da gördüm ve çekti enerjisi. Satın aldım. Nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Nasıl çalıştığını hiç bilmiyorum. Pandül gelip de çalışmaya başladıktan sonra ben bir korktum. <laughs> Hatta dedim ki ya bu nasıl oluyor? Acaba dirseğimi mi oynatıyorum? Acaba içinde cin mi var? Bu benim sorularıma nasıl cevap veriyor? Sonra eğitimini almaya karar verdim. Ve eğitimini aldığımda da aslında bunun bir bilim dalı olduğunu gördüm. Çok eskilerde hani şeyi bilir misiniz? Hamilelerin yani bebeklerin cinsiyetini öğrenebilmek için hamile olan kişilerin kendi alyanslarını göbeklerin üzerinde işte kız mı erkek mi diye sorular sorarlar eskiler. Bebeklerin cinsiyetini de aslında öğrendikleri yöntem bu. Aynı şekilde su kuyularının tespitinde kullanılan, altın aramalarında kullanılan hepsi aslında aynı mantıkla çalışıyor. Yani aslında şu an biz bir bilim dalını gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi dış sesim Eda'cığım. <laughs> Soyadın Sezer'di değil mi?
Evet.
Şimdi Eda üzerine birazcık çalışmalar yaparak hem pandülün nasıl çalıştığını göstereceğim size. Hem de farklı şema kartlarında hangi sorulara cevap alabiliyoruz. Bunlarla birkaç deney yapacağız sizin gözünüzün önünde. Sevgili Pandül, Eda Sezer hakkında sana soru sorabilir miyim? Evet diyor. Dengeye gel ve dur. Eda Sezer üzerinde bulunan tüm negatif enerjiyi şifalandırmak için boşalt ve yerine neşe enerjisi ve şifa enerjisi yükle. Saat yönünün tersine dönmeye başladığında kişinin üzerindeki enerjiyi boşaltıyor. Bunu herhangi bir, özellikle mesela diyelim ki diziniz ağrıyor, sırtınız ağrıyor, herhangi bir eklem ağrısı çekiyorsanız o bölgede direkt olarak üzerine tutarak yaptığınızda çok ciddi bir, yani ağrı kesici içmek yerine pandülle çok kısa sürede o ağrıyı dindirebiliyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Şu an bir süre daha muhtemelen dönmeye devam edecek. Şu an Eda'nın üzerindeki negatif enerjiler boşalıyor.
Çok fazla var herhalde.
<laughs>
<laughs>
Yayından sonra uçacak Eda. <laughs> Bu arada da bu kitaplarda önce işte emir veriyorsunuz, işte enerjiyi boşaltıyor mesela. Sonra tekrar emir veriyorsunuz, işte yükleme işlemi yapıyor gibi geçiyor. Ama ben ikisini aynı anda tek seferde söylüyorum. Süresi dolduktan sonra zaman, yani o şeyi şifalandırma işlemini bitirdikten sonra yönü kendiliğinden değişecek. Şimdi siz de buna şahit olacaksınız. Doğal taşlarla ilgili de her taş pandül olarak kullanılabilir bu arada. Zaten taş sizi çekiyor. Yani bu florit taşı da beni çekti. İlk pandülüm kristal kuarstı. O da çekti. Yani hani evet ya bu pandül benim olmalı diyorsunuz. Ama dediğim gibi pandül satın alana kadar da herhangi bir objenizi şu an videonun karşısında deneyebilirsiniz. Bu kartlara da illa sahip olmak zorunda değilsiniz. Ama benim kolayıma geldi. Bu işlemden sonra A4 kağıdına çizerek de göstereceğim nasıl çalıştığını. Kendinize özel şemalar da oluşturabiliyorsunuz bu arada. O şemalarla da herhangi bir aklınızdaki bir soru varsa onlara çok kolay cevap bulabiliyorsunuz. Hatta şey bile yapanlar var. Manyetik alanda bizimle ilgili doğru cevap her daim var olduğu için mesela diyelim ki işte bir manava gittiniz. İşte hangi meyveyi alacağınızı ya da hangi sebzenin sizin için daha yararlı olduğuna karar veremiyorsunuz o an. Mesela öyle insanlar var. Pandülü direkt sebzenin üzerine tutup seni yemeli miyim, seni bedenime <laughs> almalı mıyım, benim için yararlı mısın gibi sorular sorup eğer evet diyorsa pandül o sebzeyi öyle satın alıyorlar. Aynı şekilde bunu mesela diyelim ki bir şifa çalışması yapacaksınız ama hangi konuda yapacağınıza karar veremediniz. O konuda da birkaç seçenek sunup yine aralarından seçim yapabilirsiniz. Bana çok eğlenceli geliyor. Başta bir korkmuştum ama eğitimini aldıktan sonra bunun aslında çok keyifli ve eğlenceli bir şey olduğunu fark ettim. Bu arada da şunu da söyleyeyim. Eğer siz bir konuda yüzleşmeye hazır değilseniz, çok ciddi bir zihin direncine sahipseniz doğru cevap vermeyebiliyor. Daha doğrusu sizin duymak istediğiniz cevabı verebiliyor. Çünkü buradaki pandülün amacı bize katkı sağlamak. O yüzden de kendinize dürüst olmanız gerekiyor. Yani bir pandül satın aldığınızda ve şifa çalışmaları yapmaya başladığınızda ilk adım dürüst olmak. Bu arada Eda maşallah. <laughs>
Paratoner gibiyimdir. <laughs> Çekiyorum.
Empatlık mı var acaba? Hiçbir şekilde ben şey yapmıyorum. Bu arada pandüller ne kadar ağır olursa kolunuzda da o kadar ağrı oluşuyor. Bilginiz olsun. Özellikle bu doğal taş olanlardan bahsediyorum. Bu taşlar da gram şeklinde satıldıkları için hatta ipinin uzunluğu, bunların her biri birer etken. Ama zaten siz kalbinizle hareket ettiğinizde sizin için en uygun olan pandülü mutlaka bulacaksınız.
Alternatifleri dediğim gibi kendiniz oluşturabilirsiniz. Mesela ne gibi soru sorulmaz? İşte eşim beni aldatıyor mu gibi sorular sormak aslında pandülle bir çeşit kendinizi kandırmak gibi olur. Çünkü aldatmak denilen şey, bilinçaltı aldatmayı her zaman başka biri olarak algılamıyor. Yani eğer eşiniz size bir konuda yalan söylüyorsa, bu çok basit bir şey de olabilir. O yalan söylediği şeyi de bir aldatmak olarak algıladığı için evet çıktığında bu sefer gerçekten farklı bir <laughs> aldatmaya gidebilir konu. Yani siz öyle olduğunu zannedip boş boşuna evinizin huzurunu dağıtabilirsiniz. Buna hiç gerek yok. Onun yerine ben neden aldatılmaktan korkuyorum? Ben bu konuyu nasıl şifalandırabilirim gibi sorular sorabilirsiniz. Yani bu konuyu direkt olarak işte bana mesaj atacak mı, beni arayacak mı gibi sorular çok ucu açık ve pandülü de zor durumda bırakan sorular. Çünkü size duymak istediğinizi verecektir. Çünkü zihin direnciyle soruyorsunuz o soruları. Bu tarz sorulardan kaçınıp içinizdeki şifacıyı ortaya çıkartmak için bir araç olarak kullanabilirsiniz. Hatta birçok mesela şifa çalışmasının temelinde de pandül mantığı vardır. Yani nasıl ki içinde yaşadığımız dünya dönüyorsa aynı sistemle çalışıyor. Aynı manyetik alanla çalışıyor. Öyle düşünün bunu. Zaman zaman hızlanıyor. Hatta öyle hisler oluyor ki mesela böyle sanki bir balın içerisinde dönüyormuşçasına ağır dönebiliyor. Bazen o kadar hafifliyor ki böyle uçacakmış, fırlayıp gidiverecekmiş gibi oluyor. Kullandıkça kullandıkça aradaki farkı anlamaya başlıyorsunuz. Mesela evinizin enerjisini aynı şekilde boşaltabilirsiniz. Daha doğrusu dönüştürebilirsiniz. Arabanızın, iş yerinizin, işinizin, kariyerinizin, yani aklınıza gelebilecek her alanda pandülü kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi pandülü de hani gerçek bir şifa aracı olarak kullanmak gerekiyor. Yani o beni aldatıyor mu, o beni arayacak mı, o bana mesaj atacak mı? Ya da işte yanınızda olmayan, iznini almadığınız biri hakkında da bir şifa çalışması yapmanız çok mümkün değil. Çünkü sizin manyetik alanınızda bulunması gerekiyor o kişinin. Ama şunu yapabilirsiniz mesela, onu yapmışlığım var benim. Arkadaşımdan telefonda izin alıp pandülle onun üzerinde çalışmışlığım var. Yani bunu uzaktan da gerçekleştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi o kişinin izin ve onayıyla bunu yapmanızda fayda var. Giderek yavaşlamaya başladı. Şimdi yön değiştirecek. Şu anda neşe enerjisi yüklemeye başladı. Yükleme işlemi bittiğinde dengeye gel ve dur.
Tabii bu arada da pandülü de böyle psikopatlık seviyesine getirmemek gerekiyor. Ben onu da çok sağlıklı bulmuyorum. Hani kalbinizle hareket edip pandülüm bugün bana ne söylemek istersin? Ya da işte şu konuda ne yapmalıyım? Bugün kendime neyi ekleyebilirim? Hani bu tarz soruları şemalar oluşturarak sorabilirsiniz. Hatta seyahate çıkacaksanız mesela hangi gün çıkmanız gerektiği, manyetik alanda sizin için en iyi olacak cevapları size her daim sunacaktır. Ama dediğim gibi pandülle de iyi konuşmak gerekiyor. Hatta bu arada emir kipiyle konuşulursa ya da sert konuşulursa bazen pandül cevap vermeyebiliyor. Olduğu yerde hoplamaya başlıyor. Yani onun bir araç olduğunu bilip ona saygıyla ve sevgiyle yaklaşmak gerekiyor. Pandül hadi şunu çöz falan tarzı böyle sert ve kaba şeylerde çalışmıyor. Kendini nötrle. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama hopluyor şu an. Yani böyle hafif hafif yukarı doğru çıkıyor. Şu an dengeye geldi. Mesela farklı bir şemada deneyelim. Hatta kağıt üzerinde de göstereyim ben size. Yani illa bu kartlara da sahip olmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir A4 kağıdına ya da daha küçük kartlara da bir merkez noktası belirliyorsunuz. Bu merkez noktasında Eda, kararsız olduğun herhangi bir şey söyle.
Meslek seçimi. <chuckles>
Tamam. Kaç farklı olasılığın var meslekle ilgili şu an?
Alan olarak mühendislik bitirdim ama içimden mühendislik yapmak mı geliyor onu yani tam emin değilim o konuda.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok işte görsel, işte sanatsal şeylere daha ilgim olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu konuda da çalışmalar yapabilirim ya da bir şeyler yazabilirim.
O zaman 3 farklı şey deneyelim mi? Mesela mühendislik. Aklına gelirse arttırabiliriz bu arada. Biri mühendislik. Biri yazarlık diyorum. Diğerini ne olarak isimlendirebilirsin?
Reklam diyebiliriz.
Tamam. İsterseniz bu kağıda isim de yazabilirsiniz. Mesela Eda Şener diye yazalım.
Sezer.
Sezer dedim, pardon. Eda Sezer olarak düzelttim. Şimdi bu merkez noktasının üzerinde, şöyle kıvırayım yine. Merkez noktasının üzerine pandülü getirip tutuyorum. Sevgili pandül, Eda Sezer kişisi bu üç meslekten hangisini yaparsa hem ona hem de kainata daha büyük katkı sağlayıp bolluk ve bereket içerisinde hayatını devam ettirebilir. Reklam. <laughs> Reklam sektörü seni bekliyor Eda. Mesela direkt olarak böyle cevap alabilirsiniz. Hemen bunu geçelim. Mesela başka ne olabilir? Başka böyle kararsız kaldığın herhangi bir şey var mı? Çoklu olasılıklı olan.
Vallahi şu an pat diye de aklıma gelmedi.
<laughs> O zaman tamam, şöyle yapalım. Bu kısım anlaşıldı sanıyorum ki. Kendinize özel şemalar oluşturabilirsiniz. Şimdi mesela burada bir yüzdelik birimleri olan bir şema var. Bu şemada şu an Eda Sezer bolluk ve bereket kapasitesinin yüzde kaçını kullanıyor? Bir dakika. Evet, sevgili Pandül. Eda Sezer kişisi bolluk ve bereket kapasitesinin şu an yüzde kaçını kullanıyor? %10'unu kullanıyormuş yüzlük dilim üzerinden. Eda Sezer'in bolluk ve bereket kapasitesini 3 ay boyunca %50'ye çıkart. Pandül ağır olunca kol çok sallanıyor dediğim gibi. Şu an manyetik alanda bir şifa çalışması yaptık aslında. Pandül bu kadar basit çalışıyor ve sorgulamazsanız, bunu alıp gerçekten kabul ederseniz, yani direnç oluşturmazsanız çok kısa sürede bolluk ve bereketin mesela Eda'nın hayatına geldiğini Eda görecek. <laughs> Dengeye gel. Manyetik alanda çalışmaya devam et. Şimdi dengeye gel ve dur. Aynı şekilde mesela harfler şeması var. Yaşayacağınız şehri, yaşamanız gereken ya da sizi daha çok büyütecek eş olabilir. Yani hani neyi sormak istiyorsanız kelimeden oluşan herhangi bir şeyin harflerini de öğrenebilirsiniz. Merak ettiğin bir şey var mı?
Şehir alabilirim. Çünkü normalde İstanbul'da yaşıyorum ama hani bazı yaptığım küçük işler İzmit bölgesinde.
Hı hı. Hı hı.
Acaba nerede kalsam daha yararlı olur?
Tamam, hemen buna da bakalım. Sevgili Pandül, Eda Sezer kişisinin yaşaması gereken ve o şehirde yaşadığında kendini daha mutlu, keyifli, neşeli hissedeceği, üretkenliğini artıracağı ve bolluk ve bereket içinde çok bol bereketli para kazanarak yaşayacağı şehrin içindeki 3 harfi söyle. Daha net göster. N harfi. Bir harf daha göster. İ. Bir harf daha göster. S harfi. Yani İstanbul. <laughs> Hatta bu soruyu şöyle de sorabilirsiniz. Mesela hemen yine bir şema çiziyorum.
Yine bir merkez noktası belirliyorum. Yarım daire çizip mesela buraya Kocaeli, hatta şöyle 3 tane yapalım. Başka şehir diyeyim. Buraya da İstanbul diyorum. Ay yazamadım. Eda Sezer. Yine merkez noktasının üzerinde tutuyorum. Çok basit. Sevgili Pandül, Eda Sezer hangi şehirde yaşarsa çok daha mutlu, keyifli, neşeli, üretken olup bolluk ve bereket içinde yaşar. İstanbul. Bu şekilde de yine teyit edebilirsiniz. Ya da evet hayır kartında İstanbul'da mı yaşamalıyım? Ya da işte çıkan cevabı birkaç kez farklı şekillerde teyit edebilirsiniz. Pandülle ilgili merak ettiğiniz soruları hem bana Instagram'dan hem de aşağıdaki yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Pandül kullandıkça içinizdeki şifayı çok ciddi arttıran ve kendinizi çok kolay geliştirebileceğiniz, ucu açık, istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz bir şifa aracı. Umarım bilgilendirici olmuştur. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beni Instagram'dan da takip edin.